Kankalarım, bropalarım, umarım iyisinizdir. Yeni videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Umarım gitarı çalmaya devam ediyorsunuzdur. Kankalarım, bugün sizlere basit, kolay şekilde bir melodi göstereceğim. Ve umarım çalabilirsiniz. Videoya başlayalım. Akorlarımız olarak A mol, C ve G akor olarak çalınıyor. Bu melodide kullanacağımız akorlar. A mol'u çalıyoruz. 1, 2, 2 ve bunları finger picking olarak yapıyoruz yani. Thumb, index, middle finger. Şöyle. Yani 5, 4, 3, 2 olarak çalınıyor. Bunu da iki sefer çalıyoruz bunu. Sonradan da G'ye geçiyoruz. En üstteki tel 3. perdede 6, 4, 3, 2 boş çalıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu kolaylıkla bir parmakla yapabilirsiniz böyle. C 3, 2, 1. Burada da aynı şekilde A mol yaptığımız gibi C minor'da yapıyoruz. Yani kolaylık olarak bunu çalabiliriz. Gösterdiğim gibi. O yüzden kanala abone olmayı unutma. Like atmayı unutma. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kal. Bay bay.